Milyarder Larry Ellison'dan tavsiyeler. bin dokuz yüz kırk dört yılında doğdu. Serveti yetmiş milyar dolar. Oracle Corporation'ın kurucusudur. Oracle, Microsoft'un ardından dünyanın en büyük ikinci yazılım şirketidir. yüz yirmi bini aşkın çalışanı, üç yüz seksen binden fazla müşterisi ile yüz kırk beş ülkede faaliyet göstermekte. Ve tavsiyeleri şöyle. Bence en etkili insanları başarıya duydukları susuzlukları kadar başarısızlık korkuları da motive ediyor. Herkesin işinde yaptığı şeyleri yaparsan kaybedersin. Gerçekten ilerlemenin tek yolu farklı olmaktır. Bir kurumun birincil hedefi para kazanmaktır. Hükümetin birinci rolü bu paranın büyük bir kısmını almak ve başkalarına vermektir. Şimdi harekete geçmeli ve hareket etmelisin. İleriye gitmenin tek yolu geleneksel bilgelikte hataları bulmaktır. Bundan beş yıl sonra nasıl düşüneceğimi bilmiyorum. Kendine güvenli bir şekilde davran, öyle olmadığında bile. Yeni bir şey yapmak istediğinde herkesin kafayı yediğini söylemesine hazırlıklı olmalısın. Okulda benim için sorunlara neden olan şeyler, dünyada başarılı olmamı sağlayan şeylerle aynı. Büyük başarılar, başarı peşinde koşmakla değil, başarısızlık korkusuyla yönlendirilir. Kişiliğimin başarılarımı belirleyen en önemli özelliği, geleneksel bilgeliği sorgulamam, uzmanlardan şüphe etmem ve otoriteyi sorgulamamdır. Bu, ebeveynleriniz ve öğretmenlerinizle ilişkileriniz sırasında acı verici olsa da yaşamda çok yararlıdır. Gelecekte olsalar bile şimdiki şeyleri gör. İstediğin şeyi elde etmek için yaptığın şeye inanmalısın.
Yapabileceğin en iyi şey her gün bir sorunu çözmeye çalışıp şirketini daha iyi hale getirmektir. Hayat bir yolculuktur. Sınırları keşfetmekle ilgili bir yolculuk. Ben kazanmaya bağımlıyım. Ne kadar çok kazanırsam o kadar kazanmak isterim. Oracle'ı kurduğumda çalışmaktan zevk aldığım bir ortam yaratmak istiyordum. İlk amacım bu olmakla beraber tabii ki yaşam giderlerimi de karşılamak istiyordum. Ancak zengin olmayı, en azından bu kadar zengin olmayı hiç beklemiyordum. Zengin kelimesi durumumu tanımlayamıyor bile. Bu sıra dışı bir şey. Genel kabul gören düşünce dizisi, giyinme şekli ve hareket tarzından memnun olma. Amacım müşterilerime rakiplerinden daha fazla getiri sağlamak için rakiplerimden daha fazla yatırım yapmaktır. Ya bir ürün yaratıyorsundur ya da satıyorsundur. Müşterinin ne istediğini düşünmek yerine bunu ona sormayı tercih ederim. Başarımı belirleyen karakterimin en önemli özelliği genel kabul görmüş gerçeklere meydan okuma, uzmanlardan şüphe etme ve yetkililere soru sorma yeteneğidir. Pazarlamacılar aslında satıcıdır. Başka bir şey yapmaları gerektiğini düşünüyorlarsa işlerini yapmıyorlardır. Bilgisayar sektöründeki yeni trendleri anlamalı, bu eğilimleri yönlendirmeli ve yönetmeliyiz. Risk almamaktan daha riskli bir şey yoktur. Açık kaynaklı yazılım fikrindeki en önemli şey hiç kimsenin sahip olmadığıdır. Oracle gibi herhangi bir şirket ücretsiz olarak alabilir, ürünlerine dahil edebilir ve müşterilere destek için ücret alabilir. Biz yapıyoruz. Herhangi bir yenilik getirdiğinde deli olarak adlandırılacak olman için hazırlıklı ol. İş hayatında iki tür insan vardır. Ürünün yaratıcıları ve satıcıları. Hangi gruba ait olduğunu öğren. Aksi takdirde başın derde girer. Çok fazla girişimci bir sonraki yatırım turunu alma umuduyla parayı boşa harcadı.
Bir yatırımcıdan alınan para sanki kazanılmış, kar edilmiş para gibi değerlendirilmeli ve sana ait paran gibi dikkatli kullanmalısın. Hemen hemen her yenilik arayışı geleneksel bilgi ve inançlarda hatalar bulmaktan kaynaklanmaktadır. Kötü örnekler bile faydalıdır. Birçok şey moda olur. Ahlak bile bazen moda olur. Okulda ve evde otoriter şahsiyetlerle karşılaştım ve ne yapmamam gerektiğine dair iyi örnek olarak bana hizmet ettiler. Oracle'ı kurduğumda çalışmaktan zevk alacağım bir ortam yaratmak istedim. Bu benim birinci hedefimdi. Yetkili veya uzman oldukları için haklı olduklarını düşünmeyin. Kendiniz düşünün. Risk almamak, yaşamamak anlamına gelir. Bana deli dediklerini duyduğumda kendimi her zaman iyi hissediyorum. Benim için bu, diğerlerinden farklı, yeni bir şey yaptığım anlamına geliyor. İyi bir eğitim iş dünyasında bir avantajdır. Ancak başarının garantisi değildir. Şirketimizde haftada en az üç kez birlikte yemek yemediğimiz kişileri işe almadığımız bir kural var. Sadece duymak istedikleri için sosyal olarak kabul edilebilir cevaplar vermeye eğilimli değilim. Ürünlerimizi rakiplerle karşılaştırıyoruz. Biz yalan söylemiyoruz. Sadece yapmadıklarını yapabileceğimizi söylüyoruz. Bir numaralı önceliğim aile. İki numaralı ise Oracle. Her zaman eylemlerimi iki açıdan analiz etmeye çalışırım. Ne kadar adil ve ahlaki ve ne kadar pratik oldukları. İnsanlar bana yanlış olduğumu kanıtladığında hoşuma gidiyor. Bu harika. Yanlış olmak istemiyorum. Bu nedenle beni hatalardan uzak tutuyorlar. Minnettarım onlara.
Ben her zaman asi oldum. Güçlü korku korkunç bir şeydir. Ama kenarda yürüdüğün hissi biraz korku ve endişe hoşuma giden bir kokteyl oluşturur. Zafere bağımlıyım. Ne kadar çok kazanırsan o kadar çok kazanmak istersin. Ürünlerimiz korkunç olabilir. Ancak diğerlerinden daha üstün oldukları sürece kazanacağız. Hayatımın en başından itibaren başlama şansım olsaydı, kendimi bilgisayarlaşmaya değil, genetik mühendisliğine adardım. Deli olduğun söylendiğinde bu iyi. Sana hitap eden delilik suçlamalarını duymaman kötüdür. Hızlı ve yavaş büyüme arasında değil, yaşam ve ölüm arasında seçim yaparız. Her zaman iş hakkında düşünüyorum ama sürekli onun hakkında konuşmam gerektiğini düşünmüyorum, demiş Larry Ellison, yetmiş milyar dolar. Teşekkürler Larry. Başarılar milyarderlik yolunda. Beraber milyarder olmayı diliyorum.